Coming for you baby. Purple. We all love Russian girls. We all love.
I love you.
Oo! Aha.
Oo Kutancım.
You should come to Turkey.
Thank you.
Anime kızı bana yürüdü.
Orange, I love you.
Me too girl. Vay arkadaş, anime kızları gerçekmiş. Nasılsınız?
Kutan ölme lan.
Ben ne alaka oğlum?
Zıplattı free konuya. Döndüler mi acaba lan B'ye?
Şar galiba.
B B B B B.
Shut up.
Ya sikeyim amına koyayım ya. 50 vurabilmişim anca. Dude go go.
Gördün mü, adam baktı camdan, adam <laughs> soktu içeri.
What?
Anan diyorum, anan çok güzel.
Come boost me in B.
Boostluyorum, ayrılma oradan. Gel. Tepeyi terk etme.
Ama açtılar açtılar ay gel gel. Gittiler bizimkileri. Amına soktuğumun ya. <laughs> Nasıl altına sıçtı. Yapma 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 öyle. Yapma. Basma basma. 35 canım var oğlum. Bak öldü işte.
Yerimi biliyor musun sence?
Belli olmaz. Kuracak şimdi shift'le yavaştan.
Bakıyoruz şu an buraya ya.
Gitti.
Ne yapacak? B'ye mi gidecek?
Yok yok bilmiyorum. Bence bekliyor ya.
Beklesin.
Kuruyor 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 kuruyor. Köşeye gitti. Köşede.
Nereye kurdun lan?
Adam Nova ile kill aldı ya.
Nova'yla hep kıl alıyoruz ya.
What? Where am I from? Ne diyor amına koyayım bu? From the from.
Ne, mid mi? Short.
Ya sikeyim ananı avradını ya. Secret in front of you.
Ne yapıyor lan bunlar?
Helal lan.
Apps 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 apps. Nice teamwork. Ha?
Lan!
Sık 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 sık.
Aha saldı. <laughs> Saldı lan.
Sende kit var mı? Adamda kit var lan.
Patladık mı?
<laughs> Patlamadık.
Niye böyle bir şey yaptınız şu an?
Patlamadık.
O yaptı, ben yapmadım, ben bir şey yapmadım. <laughs>
Bunundan amına koyayım. Neden olacak?
Herhalde artistik yapacaktı, ben tuttum o sırada bombayı.
Sende kit yok bir şey. Ne tutuyorsun bombayı amına koyayım o zaman?
Ne bileyim lan, bıraktı.
Yarrak.
Kardeşim tutmayalım mı bombayı?
Gel sana ben daha büyük bomba vereyim bir tane.
One mid yok artık.
Aynen midde. Ne bir one mid'i, bir sürü var, bir sürü.
B'de. It's B, 1B. Burada. B apps.
Allah Allah, tam geldim vurdu adam. Öldür de gelmeyeyim ya. Uğraştırma beni, vur şunu.
Başka var mı bilmiyorum ama.
Bir kişi lan zaten. Oğlum adam burada. Nasıl hepsi lan bu?
Önümde lan bir tanesi öldürdüm işte amına koyayım.
Apartmana bakıyorum.
Bak.
Hayda.
Arkamdan vuruldum.
What the?
A girdiler ya. 5 tane var birinin.
5 kişi amına koyayım ya. Üçünüz öldünüz mü lan? Ne gideceğim amına koyayım be.
Ya arkamdan gelirse? Birbirlerini vurmuşlar.
<laughs> Ben A durayım ya, B'ye gidin.
AWP oynayacağım ben.
Ben şeye bakacağım, Palas.
Ben de rampa.
Rampada ayak sesi.
Arkadan vurulacağım ama konnektörden.
Ben konektöre bakıyorum.
Aha.
Oho Kutancım çok güzel baktın ya.
Vurdum onu.
Palas var, palas var, dikkat et.
Palas'ı öldürdüm.
Tamam, ramp'e bakıyorum.
Gel girmiş. Rampa girmiş.
Girdi girdi iki tane.
Vurdum.
Bir tane daha var, bir tane daha var.
Vurdum.
Adamsın lan! Yok galiba.
Lan bug'a girdim. Ha çıktı.
Two mid, two mid, two mid. İkisi de midde.
İkisi de midde ya.
Bu neyle bakıyor ya? Çekil çekil.
We will kill that bitch.
Nerede lan bu piç?
Yellow. Where are you from?
Lan duvar mı var benim önümde?
Where are you from?
What you doing?
What you doing?
What you doing man? The fuck?
What you doing? Yakına gideceğim şeye.
Peki hangi orospu smoke attı oraya?
Ben. Aha.
Niye?
Çünkü burada değiller.
Ben kesemeyeyim diye mi?
Hı hı.
Hepsi mid.
Aa, vuramadım.
Bir tane connector var. Geldi arkana.
Ne yapayım? 3 kişi vurdum bitti. Daha ne yapayım?
Yarrağımı vurdun yarrağımı.
Buna koyayım.
Ay gidip.
Telefonla konuştum geldim hala geçemediniz beni ya.
Bunu mu istiyorsun?
Kardeşim ya.
Geçinmek mi istiyorsun yani?
Oğlum geçin lan. Beni geçseniz zaten oyunu kazanacağız.
Peki.
Tamam hadi.
Bak ikiniz 13 kilo olsanız bitti zaten oyun.
Oğlum benim Edon var, Edon.
Kardeşim az önce Dust'ta kimin taşıdığını unuttu ya.
Yine ben.
Bak körüm, atmayın flash.
Palace mı? Two mid, one auto, one AK.
Dur mid'i vurayım şimdi sana.
Arkalamaya gidiyorum ben bunları.
Aa.
I got the bomb.
Amına koyayım, reload'a sardı.
Auto da aldım.
Sonuncusu şurada bak.
Ben auto ile A tutarım. Please go B. Ves evet.
Adam National Geographic'deki Stalin'i profil fotoğrafı yapmış ya. Karşıdaki Ozlu var ya, Kozmos belgeseli.
B olacak.
Hayır.
Aynen.
A. Birbirlerine sokmuşlar lan.
Burada şey var. Palas.
Bakıyorum.
Tamam bakıyorsan gitmiyorum.
Ben rampa kesiyorum. Rampa kesiyorum. Kutan şimdi ölecek. Aha be.
Rampada bir kişi vardı ama bomba B'de gibi.
Coming for you man.
Palas'ta kimse yok.
I'm coming. Ah.
Aa, Kutan kill aldı lan.
Palas'ta mı saklanıyor piç?
Bilmem.
Büyük ihtimal.
Oha, Kutan bir kill daha aldı. Helal lan, 0 kill adamı öldürmeyi başardın ha. Adamın 1 puanı var lan. 1 puan nasıl yaptı acaba?
Yapmış ya.
Nasıl yapmış olabilir? Asist yok, kill'i yok.
Bomba kurmuştur ya.
Hayda. Bomba 2 puan vermiyor ama.
Ya da sadece katıldığı için oyuna <laughs>
<laughs> Adını yazdığı için 1 puan.
adını yazdığı için bir puan.
Bak yanıcının güzelliğine bak şimdi.
Gidiyorum.
Bakıyorum.
Tamam bakıyorsan gitmiyorum.
Ben rampa kesiyorum.
Geliyorum short'tan. Of.
Behind behind.
Nerede?
Kitchen kitchen. Hadi get in. One defuse.
Amına koyayım ya. Konuşturuyor illa beni ya. Konuşma tuşuna basarken öldüm.
İşte tuş atamasam böyle olmayacak.
No problem.
Kim soru ya? At bunu ya.
Ne diyorum?
Shut up bitch.
<laughs> Oğlum.
<laughs>
Kadınlara iyi davran lan. Bak kim sıkıyor, ne oluyor? Alo.
Sakin ol ya, Allah Allah.
Bir vurdum.
Hemen ağlama sen de.
Sen beni nereden biliyorsun piç?
İse ise ise.
Ya sikik 6 vuruş 84 amına koyayım. One is 20 HP. Tetris. Kardeşim be. Gösterme, gaza gelme dur. Rampalas. Oh!
<laughs> Seviyorum bu silahı ya.
<laughs> Havada vurdu hayvan.
Ay ay.
Mor Line 2'de sahibiz.
Ben kill alıyorum ya. Free kalmıyor. Noob gibi oynuyor baksana. Çaldım.
Çaldın, sikerim lan seni.
Palas one. Ne sikiyorsun lan sen? Ha? Ha? Ne sikiyorsun lan? Eps eps eps.
Mid AWP değil. Hepsi AWP. Gideyim de seni vursun önden. Aa, gitmiş adam. Aa, arkanda lan.
Ne sıkıyorsun lan göt? Aa, oto var burada.
Oto. Al al. Otoyu al.
Önümdeki otoyu alma lan.
Beleş oto isteyen var mı? <laughs> Bu tarafa nasıl bakıyor? <laughs> Bak bedava bu. Bak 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 bak. Geliyor gene ha. Freak alma kill. Alma artık. Alma! Ben Palas'a bakıyorum, sen aşağı bak diyeceğim ama olmayacak.
Bir tane daha var.
Dışarı çıkarsa vururum ben. Aha.
Ney? Duvardan kafa. Amık Stalin'i. Foşik piç.
Purple maybe stay B camp. One is Palace, other I don't know. Okay, bomb here. We all from Turkey. All from.
No, you're a liar fucker.
Aa, gitmiş adam.
No, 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 fuck you bitch.
<laughs>
<laughs>
Manyak lan bu adam. <laughs> Kutana nasıl bakıyor? No me.
Lan tahtayı kırdım, arkasından adam çıktı. Ama ne kadar adamlı tartışılır.
Shorts, yeah, man. 30 HP short guys.
Çekil çekil çekil.
Purple, you can do it. I believe in you.
Nerede lan o?
Hepsi.
Aa, ölmedi lan. 75 vurdum.
Bak, I told you, I believe in you.
Ha, hadi söyle bakayım.
Easy kills, man. That's B, motherfucker. That's B, motherfucker. <laughs> Sese bak. Maybe A again.
Sikerma. Sikerma abini.
Piu piu piu.
Fuck you.
Ay pik girdi amına koyayım ya. Ananın avradını sikeyim.
Neredeler?
Come on girl.
Oralarda bir yerde işte ya.
Connector. Yes, in front of you. You can do this.
No, you don't. You fucking.
Vay amına koyayım, ben de sıktım herife, 96 vurmuşum. 5 HP mid, 5 HP. Purple is coming for you. I think it's purple. Yeah, my SS.
Aa.
<laughs>
İki kafa yedim son anda ya.
Ah be. Short geliyor. Tüh be, alamadım kelime.
Bir gideyim kill alayım ya.
Oo, pingim geldi, dur. De giremiyorum.
Hoş gelmiş. Kutan ölmeye gidiyor. Bomba attı lan oraya Kutan.
Atmasaydın. Bana mı atıyor?
Pezevenk Kutan.
Ping ping ping. Vur onu kutunun önünde.
Beleş kill.
Öldü gel.
Pingim var. Gidemiyorum.
Half half half.
Gidemiyorum ki. Pingim var. Duvara takılıyorum.
Nice. I told you.
Aa! <laughs>
Aa. Oğlum troll lan o.
Aha, lan aşağıdaki de yazıyor. Bak bak. Mikrofonu yok, adam chatten yalvarıyor.
Var onun mikrofonu ya.
AWP AWP. Smoke attım ama ona ya.
Birinin canı azdı.
Vay orospu çocukları.
Kutan canları az. Koş lan. Önünde. Sıkma lan. Belli ettin. Tamam. Az canı az. Canı az, canı az.
Easy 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 easy.
Dedim canı az diye ya.
Helal lan size. Bana bu öldürmek kaldı sadece. Çok iyi.
Lan A'yı çözdü bu arada ya. Basıyor P90'la direkt merdivenlere killleri alıyor. Şimdi aynısını ben yapacağım.
O değil de Kutan hala kızdan daha aşağıda.
Pezevenk.
<laughs> Diğer herkes aşağıda, bir ben mi aşağıda?
<laughs>
Mükemmel bir detay. Ooh.
Nasıl? Aha, öldüm lan.
<laughs> Ben de bombayı oğlum.
Be clear, come. Yellow. Be clear, be clear. Be clear man. <laughs> Kutan yarrağı yedi mi?
Oto alayım bari sonra. Aa, öldüm. Topluca yedik ya.
Kutan yarrağı yedi.
Bomba kuruyor ya şerefsiz ya. Ama oyun bitmesin, sonuncu oldum lan. Bitirmeyin oyunu.
Kazanman lazım oyunu.
Oh. Ah my head.
Aga. <laughs>
They are trying to separate us.
<laughs>
They are trying to separate us.
Sis atın, sis atın.
Ay orospu.
Nerede?
Hala jungle'da. İki kişiler artık jungle'da.
One more, one more. Connector, connector, connector.
Pingim var.
Vay arkadaş, anime kızları gerçekmiş.
Ayda.
Ya büyük ihtimal kız bile değil.
Bekledim.
Ses değiştirici kullanan bir erkek ama olsun, sen bilirsin.
Net kız, net net.
Üf. 4 tane üçlü katil olmuşum.
Ben de clutch kral olmuşum.
Ne oluyor lan? Niye hemen çıktınız?
Niye biliyor musun? Çünkü
Biliyorum.